Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Toca Life World'deki böyle karakterler ve eşyaların ve kağıtta e, nasıl print alındığını ve ayrıyeten nasıl kesip bantlanıp işte böyle yapıştırıldığını size göstereceğim. Tabi yapıştırma işlemlerinde print kullanmayın. Yani bunu videonun ilerleyen zamanlarında size göstereceğim. İlk öncelikle şöyle bir karakterimiz var. Şöyle ki bakın uhutak. Tabi sizin uhutağınızın mesela bu burayı bantlamanız gerekiyor ama ben bantlamadım. Çünkü şöyle bir şey var ki hani böyle giydir çıkar giydir çıkar oluyor ya. Mesela işte şöyle bir tulumu da var. Giysin mesela şöyle. Tabii bunun bacağı mesela bir tık şey, çünkü kesememişim gibi. Ondan sonra şöyle bir kot. Üstü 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 üstü. Şurada. Bunun arkası bir tık şeymiş ama. Neyse bakın böyle. Bu arada bu bir tık çok fazla boyutunda oldu. Şöyle işte yapıştıracaksınız. Bu arada bunun arkası uhutakla, yani bir yere yapıştırıp çıkarabilirsiniz. Yani bu hiç bitmez. Nereye yapıştırırsınız yapıştırın hiç bitmez yani bunu yapışkanlık özelliği. Şöyle bir e, elbisesi var. Böyle daha çok okul elbisesi gibi. Şöyle bir elbise var. Bu böyle işte ressamların elbiseleri olur ya öyle. Beslenme kutusu. Bunu işte böyle masaya oturuyor ya bu böyle işte. Kağıt şurada diyelim ve oturuyor. Burada da bir beslenme çantası böyle yiyor gibi olabilir. Burada da bir popit var. Böyle pıt pıt patlatıyor. Yani yalnız bu küpeler Toca Life'da yok. Yani bu internette hazırlanmış Toca Life karakteri diye hazırlanıyor. Ama cidden bu Toca Life'daki karakterler. Bakın ya Toca Life gibi yapmışlar. Şöyle bir gofret, star gofreti. Şimdi arkadaşlar bu kağıtların nasıl kesildiğini anlatacağım. Ben mesela bunu keseceğim ilk elime çünkü bu geldi. İlk önce bir dakika bir yukarı kalk. Şimdi ilk önce bu bantlama işlemini yapacağız.
Şimdi arkadaşlar bunu dikey yapıştırın. Şimdi arkadaşlar yapıştırdık. Kesmeye geçeceğim. Şimdi arkadaşlar kıyafeti kesiyoruz. Arkadaşlar uhutak yapış nasıl uhutak yapıştırıldığını size göstereceğim. Zaten kesin biliyorsunuzdur da hani ben yine de göstereyim dedim hani. Bütün arkasını uhutaklamayın diye. Şöyle alıyoruz. Yeterli miktarda uhutak koyuyoruz. Hatta bir tık çok oldu bile. Şöyle bakın yeter böyle. Şimdi arkadaşlar kestik. Şimdi nasıl giydirebileceğinizi göstereceğim. Arkasını uhutakla giydir böyle yaptığınızda zaten yapışır. Şöyle. Bu ayakkabıların arkasını çok azıcık sürün. Yani koyun. Bakın böyle bir tane de kedimiz var mesela. Bu tabi ayrı kalabilir. Bu da şöyle. Ta aa, bunun arkasına unutmuşuz. Ee, unutursunuz bir şey olmaz. Bakın mesela ben de unuttum. Hiçbir şey olmadı. Koyduk. Şöyle. Bir dakika kalkamadı. Kalktı. Bu arada arkadaşlar arkası şöyle gözüküyor. Ama yani eğer hani diyorsunuz ki ben daha özenli yapabilirim. Siz de böyle yapabilirsiniz. Ben şimdi videoda olduğu için böyle hızlıca yaptım. Geçtim. O zaman bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.